Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün cevizli sucuk yapıyoruz. Yorgan ipini yarım metre boyunda kesiyoruz. Temizlediğimiz cevizleri ortadan tam kırılmasın diye kenar kısmından takıyoruz. Tam ortadan takmıyoruz. Cevizimizi önce ılık suya koyuyoruz. Hafif sıcak olacak, çok sıcak olmayacak. Onda 1-2 saat bekletiyoruz. Süzüyoruz. 2 günde ipte kurutuyoruz. Cevizler tamamen kurumuş olması gerekiyor.
Nişasta. 1, 2. 2 kaşık un tepeli. 1, 2.
Büyük bardakla 2 bardak pekmez koyuyoruz. Bir bardağa 2 bardak su ölçüsüyle 4 bardak da su koyuyoruz.
Şimdi pişirdik, pişti. Pişti. Şimdi bunları tek tek içine batıracağız.
Güzelce pişirdik. Cevizlerimizi batırdık. Tepsiye koyduk. İsterseniz bir defa ama biz 2 defa batırıyoruz. Ve bir tahta yaptık. Buraya ipleri bağlayıp asıyoruz. Altına da tepsi koyuyoruz. Akan kısımlar tepsiye gelsin diye. Bu şekilde kurutuyoruz. Bunu güzelce kurutuyoruz. Bir hafta kadar sürüyor kuruması. Sonra kaldırıyoruz ve kışın yemek için hazır. Bez torbaya koyup orada saklıyoruz. Böyle bir tahta bulamazsanız elbise askısına da sırayla bağlayıp asabilirsiniz.
Necla Hanım'ın ellerine sağlık, güle güle yesinler. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.